Mutluluğu fark et dostum, mutluluğu. Zannediyorsun ki her yer karanlık. Biraz daha denesen yaşamayı, zevk aldıklarının farkına varmayı. Biraz daha denesen yaşamayı, zevk aldıklarının farkına varmayı. Hayattan zevk almıyorum dedin. Arkadaşlarınla buluştun mu? Ya neşeli sohbetler? Ailenle gezdin mi hiç? Ya tek başına bir yürüyüş? Aslında güzel olan çok şey var. Doğa güzellikleriyle sunuluyor. Ağaçlar çiçek açmış. Seni davet ediyorlar neşelerine. Kuş sesleriyle dolu cennet bahçelerine. Seni davet ediyorlar neşelerine. Kuş sesleriyle dolu cennet bahçelerine. Rüzgarı hissettin mi hiç? Tenini okşuyor sevgisiyle. Bir katılsan dansına, coşkuyla seni kucaklamasına. Bir katılsan dansına, coşkuyla seni kucaklamasına. Akşam vakti gökyüzünü izledin mi hiç? Yıldızları, ayı, maviliği. Aslında güzel olan çok şey var. Biraz daha denesen yaşamayı, zevk aldıklarının farkına varmayı. Biraz daha denesen yaşamayı, zevk aldıklarının farkına varmayı.